Söyle çıksın işte.
Merhaba arkadaşlar.
Ben boya almıyor muyum?
Biraz önce ben başlamıştım oyuna.
Gelmiş alış. Ben gidiyorum abi, görüşürüz.
Ne?
Bay bay. Örneği bırak.
Ne örneği?
Yaptığını bırak, ben yapacağım ondan.
Tamam, benim yer yapacağım.
Arkadaşlar bakın oyuna üç tane yeni şey gelmiş. Bunlardan birisi bu.
Biraz da yemek yiyelim acaba ben? Hadi.
Bak. Böyle böyle. Hayır atıyorsunuz bundan. Hiçbir işe yaradığı yok bunun. Sonra bir tane şundan gelmiş arkadaşlar. Oyunumuza bakın. Gelenleri gösteriyorum size. Ya bundan gelmiş. Ana. Engellediler. Bunun amacını göstereceğim ben sizlere. Yok at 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 at. Ha. Biraz fazla mı attım arkadaşlar?
Hani yaptığın nereye koydu o? Abi. Abi.
Hı.
Şimdi yapıyor denilen nereye koydu onu?
Aha işte böyle giriyorlar.
Oraya bir yere at.
Dünyanın içine giriyorlar.
Yaptıkları nereye koydu bilemedim ki.
Çok güzel değil mi?
Ben mi alacak diyor?
Hı?
Yok.
Hediye paket.
Var alıyor diyor. Benim alıyor diyor.
Ne almışım?
Bütünü göstereceğim de bu.
Yaptık aldı zaten şimdi önce ben.
Bir tane ip, ip aldık.
Neydi?
Gitmiyor
Ne
O şey
arkadaşlar.
ipi?
için.
Kestik ipi.
Gibi gibi.
Kara.
İşte ikincisi bu.
Kara gibi. Koca makara aldık.
Bu mu?
Böyle küçük değil babam, makara.
Bu mu bu mu?
Patlatıyormuş.
Hadi
<gasps>
Ne ne babaanne?
bak bu mu? Ha?
Ne
Nasıl? Ne aldın sen?
Hiç kimse almadık da.
Ama bu
Nereye aldın bu zincirleri?
Zincirler benim babam.
Ben nereden biliyorlar mı diyor.
Vardır herhalde ya.
Ulan benim milletim diyor.
hediye paketini patlatınca böyle bir şey oldu.
Sen aldın mı babaanne bana kendini Evet.
Bu kadar zinciri. Çok o kadar zincir almıyor. Ha bu da yaptım. Hadi
Ben biliyorum babaanne.
İşte ben böyle bir şey olacağını bilsem hiç atmayacaktım kartopunu ya.
Hadi ben
Neyse arkadaşlar.
Ben ben bir şey vereyim sana bir.
Şimdi ben bakın burayı ayı alıyorum, fırlatıyorum.
Bunlara kapatma lazım bir daha. Parça parça düşer. Zincirleri bile atmamamız da lazım olur.
Arkadaşlar hep bu oyunda reklam bir sıkıntı oluyor. O yüzden ben bir internetimi kapatayım en iyisi. Kapattım gitti. Arkadaşlar bakın bu sefer ne yapacağım? Kötü olayım bakın.
Zinciri de buraya uzun bağlasam. Bunun içine de işte siyah buraya siyah iki tane pembe, beyaz ve siyah harflerden koysam.
Dünyaya ay çarpacak.
Zincirin ucuna da bağlasam. Nasıl abi?
Güzel olur babaanne.
Şu camın şeyini değiştireceğim ama bundan bağlayabiliriz değil mi sıkıcan abi? Bak buraya
Ne?
Arkadaşlar geliyor, görüyor musunuz ay?
zinciri şey, benim verdiğim şey ya
O ne?
Nedense hep ikinci yaptığımda öyle
siyah.
Kablonun misina mı?
oluyor.
Ha?
Misina mı?
Don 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 don.
Bir pamuk üstüne.
Tamam babaanne, ben ayarlayacağım ona bir şey.
Ben elimi sokacağım. Özge darılsa darılsın ne yapayım olmuyor.
Hoşuna gitmedi mi? Ama söyledi sana kullanmayacaksan hoşuna gitmediyse söyle diye.
Ben darılmasın diye diyemedim. Ben öyle sevmiyorum. Çok kendisi. Adam da geliyor bende.
Kim gülüverecek babaanne?
Gel.
Senin hoşuna gitmişse kimse sana gülmez.
Bunu da bu da şey mi abi la? Boncuk da diyorlar bunlar.
Duydun mu beni sen?
Tespih tespih. Duymadım.
Senin hoşuna giden gittiyse kimse sana gülmez gülmez.
Bu da yok hoşuma gitmedi.
Ha, hoşuna gitmediyse ayrı.
Boynuma boynuma şimdi boy bazı kemerler açık duruyor. Açık durmuyor. Batıyor boynuma abi. Batıyor.
Hmm.
Boynuma batıyor.
Tam onu söylüyorum yani canım.
O zaman bunlar ne?
Kimse sana gülmez yani.
Bunlar ne kapak? Ha, misirler abi değil mi?
Hı?
Açmam abi.
Misina.
E bunu ince galiba.
Hı?
İnce bunu.
Nasıl?
İnce bunu.
İncelir mi?
İnce ince. Bende de var öyle.
Ha.
Bir yerlerde var da bulamadım. Benim arada. Şeyler vardı. Benim şey var abi. Yapabilsem şimdi bak söyledim ama yapamadım ki. Anahtarlığı güzel olmuş bari. Bunlar anahtarlık oğlum böyle diyor.
Olur. Takım yapıyor işte babaanne.
Mecbur gitti çocuk. Ne yapacak? Gitmesi olmuyor. Değil mi? Azıcık burada dağınık benim canım sıkılıyor abi. Şu şey şuraya bir yere bulamıyorum. Ufacık masayı şuraya buraya basarım.
Babaanne bak bizi çok darlıyorsun.
Ama anne kızıyor böyle karışık. Ben de kızıyorum abi karışık.
Neye kızıyor?
Karma karışık böyle. Şurası.
Neye kızıyor?
Sehpanın içi karışık.
Tam toplayacağız biz, ayarlayacağız onu.
Bir ayarlayabiliriz onu hay hay.
Ya hay hay da babaanne yer ayarlayacağız şimdi, bir model çıkartalım. Bize bir, çok azıcık daha zaman tanıyın ya. Bir şey istemiyoruz sizden başka.
Benim şey nereden gelmiş buraya?
Hı.
Bu abi beni.
Sen çelik tipi değil senin.
Büyük mü oluyor?
Ha, ne o?
Boşalt onu.
Hı hı.
Boşalt, boşalt,
Uy uy. Ben şimdi de.
İkisinin aynısını yapmış. Yazdım onu. Halandı galiba abi. Oğlum şey sinemaya girmek oynuyor abi. Biraz daha fazla her gün her gün yapalım. Altı sen dokundur o kadar, dokundur o kadar.
Atış arkadaşlar. Nasıl bir atış gördünüz mü?
Yapıyor ya.
Arkadaşlar fena bir atış yaptı bu.
iki bin sekiz yüz altı on bin.
İzleyin izleyin.
Evet, gelsin bakalım yeni araba.
Ya sussana, video çekiyorum.
Ha pardon. Ben de video çekiyorum.
Aa.
Hı hı. Sen videona baksana.
Arkadaşlar işte gözüken patladı, gördünüz mü? <laughs> Taşlarını da yok. Her şeyi tek çok her şeyi atayım da bari. Ne kadar güçlüydü gördünüz mü? Patladı bile şurada.
Onu satıyor.
Patlayacak patlayacak ortadaki. Aaaa. Çok fena patladı arkadaşlar. Büyük kaya harika gidiyor.
Elinden dolaşıyor.
Gidiyor büyük kaya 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 gitme kaya.
Kapıyı örtüyor,
Kaya gidiyor ama.
Bugün yedi peşin dolar.
Patlayacak patlayacak o kayayı. Hadi atın artık şunu. Bu işte patlamıyor. Ne attılar mı bile? Kayayı patlatamadılar. Kullanıyorum şunu da. Dünyaya geri çağırıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Çok fazla da olmasın ama. Üç
Senin kamyonu aldım Resul.
Sussana.
Ben de yap dedim.
Hop.
Bari
Bakayım.
becerebiliyor musun bakayım sen?
Arkadaşlar patlattık dünyayı üç taneyle.
Ha.
Bakayım mı?
Aha bakayım. Arkadaş.
Ama kamyon kaldı yukarıda.
Eh. Göster valla. Arkadaşlar yanacağız yanacağız.
Oraya kim çekiyor? Yapma ne olur.
Arabayı değiştirdim. Kamyonu değişmiş olması lazım şu an değil mi?
Malzemesi koydum.
Ha? Aa, senden aldın. Kıskandın değil mi?
Yo, o daha güçlü değil.
Kıskandı değil mi arkadaşlar sizce benim arabamı aldı? Yorumlara yazmayı unutmayın bunu da.
<laughs>
Diye niye gülüyorsun ki?
Komiksin çünkü.
Komik sensin. Ben
Araba kullanmayı bile bilmiyorsun lan sen.
ben arkadaşlar ben arabamı kıskandığı için ha. Daha ısrar silahını. Sizce ne aldı?
Biz bize yapıyor abi.
Söylemeyi unutmayın yorumlarda bizlere.
Neyi babaanne?
Maydanoz doğrayıyor.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hiç benim oğlum bir şey görmedim. Hamuru açıyor, top gibi yapıyor ma şeyi. Hamuru açıyor, hamurun içine koyuyor, yiyor, alt üstüne götürüyor, açıyor.
Arkadaşlar.
Evet.
Hemen tavada kızardı.
Elinin güzelliğini göstereyim.
Çok güzel oluyor ama böyle.
Bir gel bir yerde oluşturduk belki arkadaşlar.
Tava bir var böyle Adil'le be.
Şimdi
Hı?
Şey krep tavası kenar.
ayarlayamıyorum ki ben bunları göremiyorum. Hiç atmıyor ki insanlar.
Ne yapacağım babaanne krep tavasını sen?
Bence böyle güzel.
Krep yaparım ben.
Babaanne bizim evdeki omlet tavalarıyla da krep yapılıyor. Boş ver, boşuna para harcama.
Krapipalu dedi da u.
Ya istiyorsan al, bir şey diyemem de.
Yemek
Krebe uygun tavamız var bence.
yok da bunu görsen sen ne güzel kenarı yok şeyi yok. Çok
Sen bilirsin
Dur şunu buraya.
geliştirdim ben zaten de.
babaanne, karışmıyorum.
Bazıcı görecek kanmayı ya çakır çakır basıyorum mu?
Sonra gör. Diyoruz arkadaşlar, çok garip oldu gözüküyor.
Mesela krep tavasının ne olduğunu biliyorum yani.
Ne?
Krep tavasının nasıl bir şey olduğunu biliyorum.
Uy, parladı.
Ne kadar işe yaradığını da biliyorum da.
Yok yirmi erken altı geçti saat.
Şundan koyayım bir tane etrafına. Bir tane şundan koyayım. Hadi sen güzel oldu.
Altı buçuk saat.
Aa Resul kamyonun devrildi.
Dur.
Bu da havanın mutfağı gidiyor.
Uy, buz kesmiş burası olsun. Bulutlar da olmasın. Parlayan gezegen yaptım kendime ya. Parlıyor gezegen.
Şimdi gidelim de bir dahakine kamyonu alalım.
Gezegenim nasıl olmuş?
Sus.
Arkadaşlar siz de gezegenim nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Anlamadım. Aa, bir ara burada inşaat tuşu oluyordu. Burada mı? Hayır, hayır. Bu nasıl bir şey ya? Ben şunu çözemedim. Ama parladı mı? Parladı arkadaşlar. Parladı. Parladı. Ay. Taşıyorum ben bunu. Parlamasın ya da ya. Parlasın parlasın. Heh, buraya taşınmış. Gezegenim harika oldu ya. Güneşin vurduğu her yeri ben çok güzel oluyor. Şimdi bu gezegeni tam su taşına atıyorum. Oktopot kardeşi. Bakalım ne yapacak yaptığımız gezegene.
Var ne yapıyorlar? Burada ineği vermeye çalışıyor.
<laughs> Gitti. Gitti arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Gezegenim. O zaman arkadaşlar şunu koyalım bir de. Manyak adam.
Manyak adam ne yaptın gezegene? Manyak adam gezegenin içinden geçti. Arkadaşlar. E manyak adam çok güçlü. Mor uzaylı manyak adam. Arkadaşlar, man arkadaşlar manyak adamlar geldi.
Bunu
Öpecekler bizi. Manyak adamlar. Kafa atıyoruz resmen dünyamıza. Kendine epey bir dünyanın hasar yediğini gördüm. Neyse arkadaşlar. Şimdi asla hasar yemeyin boyutları da açalım. Evet. Gezegen hepsi oldu değil mi arkadaşlar?
Ben alayım da göndereyim demiyor küfür.
Sinirlensin de komik komik küfür etsin diye uğraşıyor.
Siz sussanız mı biraz? Arkadaşlar. Bugün bakın böyle yakıyoruz şu anda burayı. Ooo, kalkanı patlattık. Da kalkanı patlatmamız bir işe yaramadı sanki. Bir dakika, bir dakika. Bir boyut değişti. Bir şeyler oldu bize. Aha, artık işe yarıyor. Aa, orayı da öyle yapmamıza bir şey dedi bize. Hı. Arkadaşlar, bugün bu dünyayı patlatacağız. Yalnız dur bir dakika, dünyayı reset atalım.
İki kalın ince dedi, ince sokamıyorum diyor. Şimdi sokacağım diyor.
Arkadaşlar, bakın bu dünyaya ne atsak? Buraya bundan atalım. Şuraya da bunu atınca aa, patladı bu çıktı.
Hadi Eza, hadi zaten oldu. Ha, gözüm ediyorum.
Bunu sevdim ya arkadaşlar şöyle.
Bütün lambalar açık. Bizim yatak odası açık. Senin oda açık anne.
Ha?
Senin yatak odasının lambası açık. Bizim odanın lambası açık.
Niye benim odasından basacak ya? Ben de istiyorum.
Açık.
Buraya sen de mi istiyorsun? Şurayı orada.
Oy patladı.
Her şey geldi arkadaşlar. Çok güzel şeyler geldi. Ama işe yaramıyorlar.
Gelsin olsa şuraya bir yerde olsa gelmedim oraya.
Bilmiyorum abi, beş bin lira kitap biliyorsun, hiç umurumda bile değil. Hiç umurumda bile değil.
O masa kapatacağım.
Ben diye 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 diye.
Arkadaş. Bugün arkadaşlar videomuzda dünyayı yok.
Haberi olmak mı zaten ya?
Arkadaş dünya mahvoldu. En iyisi biz şunu kapatalım. Arkadaşlar size veda edişim komik olacak.
Çok bir şey söylüyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer çok garip bir olay var. Yakamadım. Sen daha oluyoruz o zaman. Arkadaş
Benzemiyor olması için.
oyunu yakamayabilir ama. What? Nasıl yaptın? Arkadaşlar patladı ve bir tek kalkan şu anda kaldı. Kalkanı kırıyor kendi parçasının taşları resmen. Her yeri kırılıyor şu anda arkadaşlar, bakın. Oo, bir yer kırılmış bile. Buradan taşlar çıkmış. Aa, geri dönüştürdü. Arkadaşlar şöyle şöyle patlatalım. Yardım edeyim, şöyle patlatalım dedik. Bir sürü kişi oldular. Bu sefer arkadaşlar kalkanı kırmaya geldiler. Çok saldıracaklar. Çok saldırı başlıyor. Oy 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 saldır. Telefonu kurtardıktan sonra arkadaşlar vur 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 vur. Atıyorum sizleri buraya, bombalıyorum, bombalıyorum, bombalıyorum. Arkadaşlar çok çıldırttım ben bu sefer bu dünyayı ama geliyorlar valla. Arkadaşlar bu sefer çok güzel olmadı mı?
Bir tane şey gösterdi.
Arkadaşlar kalkan gitti, kalkanı gitti adamın. Kalkanı tamamen yok ettik. Tamamen. Come on, come on. Kalkan yok oldu.
Ne güzel desen şey yapmışlar.
Hades'e gidelim mi? Arkadaş. Hades?
Tığımın üstüne mi dikmişler?
Hades'e ne olmuş böyle?
Nasıl sırayla olan var ya bir görsen.
Parıldıyor.
İğne oyası.
Hades'in üstünde bir şey var.
Değil.
Ama arkadaşlar bu bizi ilgilendirmez.
yüz altmış iki T L
Şimdi Hades'i yok edelim.
İğne oyası
Arkadaşlar değil mi?
çele
Hades'e şöyle bomba kalkıyorum da.
altmış iki T L tükendi. Alışverişe devam et. Bakalım.
Arkadaşlar en kalabalık şimdi ordular.
Yanlışlıkla bir şeyler sipariş etme baba.
Ne sipariş etmiyor?
Alışveriş alışveriş bir şeyler yok ya.
Bilebilse. Bilemiyor ki.
İşte bilemeden yanlışlıkla yapabilirsin.
Param olsa oradan bir şey isterim ben de. Para yok, pul yok. Neyini
Benim elimde değil mi?
Arkadaşlar efsane saldırımız için on bin like hak ettik değil mi arkadaşlar? Çünkü Hades'e saldırıyoruz. Ama oyunun dünya yok etme yazarak buluyoruz oyunu. Sadece ama dünyaya saldırmıyoruz ki. Yol, yollayınca şimdi bir sürü gelecek. Ne oldu az önce? Tabii uzadı. Arkadaşlar bir sürü şey yolladık şimdi. Uzay gemisi. Oyunum ama donmaya başladı biraz. En iyisi ben dünyayı tamir ettireyim gibisinden. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
La ilahe.
Arkadaşlar. Hamdişler. Şimdi bakın ne yapacağım ben bu gezegeni. Kardeşim resmen handaşlarım olduğumuz sayılır. Ben kanal değilim aslında ama. Nasıl? Ee, Resuller o zaman sizde. Resuller ailesi olarak gücünüzü gösterin ve like yapıştırın.
Olmazmış da. Ha?
Han kanalda her türlü şeyin olduğunu, her türlü gücün olduğunu görsün.
İyice bir.
Resul gücü resmen yavrum. Handaş gücü varsa Resul gücü de vardır. Değil mi abi?
Hı hı. Ama başka kanalda reklam reklam olmuyor videoları. Tamam mı?
Tamam.
Bu sakıncalı bir şey. Yani insanlar bilmiyor falan ama.
Arkadaşlar şu anda bakın Hades'i parça pinçik ediyoruz. Hades'i dövüyoruz resmen arkadaşlar. Hades parça pinçik olacak. Hades'i resmen dövdük. Arkadaşlar Hades dövüldü. Ve bugünlük bizden bu kadardı. Handaş, ay karıştırdım. Herkese görüşürüz. Bye bye. Bye bye.